Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle Stockfish seviye bir ile başlamak üzere bir seri yapıp bilgisayara karşı oyunlar oynayacağız. Hemen oyunumuza başlayalım. Burada ana amaç yeni başlayanlar için çok önemli bu. Şu orta sahaya çok baskı yapmamız lazım. Dolayısıyla biz de vezirin önünü açıyoruz. Dikkat ederseniz burada vezir e, atla buraya baskı uygulamakta. Ama bizim vezirimiz korumaktadır. Devam ediyoruz. Biz şimdi dediğimiz şu bölgelere hakim olabilmek için şu piyonumuzu iki çıktık. Dikkat ederseniz şuradan ekstra destek getiriyoruz. İstersek atla alabiliriz, istersek piyonla. Piyonla almayı daha çok tercih ediyorum. Vezir tabi düşebilir burada. Seviye bir olduğu için çok dikkat etmiyoruz. Piyon sürüyoruz. Dikkat ederseniz istediğimiz alana hakim olduk. Burada bunu yiyip bir piyon öne geçeceğiz. Sonuçta o da bununla yerse bir piyon öne geçeceğiz. Hemen geri çekiyoruz. Daha sonra atı çekmeyi, atı getirmeyi düşünüyorum. Atı getirdik ve daha sonra fili getireceğiz. Fili de getirip buraya bir baskı uyguladık. Devam ediyoruz. Burada bir olaylar karışık olduğu için biz bu tarafa doğru rok yapmayı daha uygun buluyorum. Atı çıktım. Dikkat ederseniz şuraya bir baskı uyguluyorum. Dolayısıyla şuradan kaleden de destek sağlıyorum. Şunu çift çıkıyorum. Burayı dağıtmak istiyorum tabi. Atla şuraya bir baskı daha yapıyorum. Siz bu kadar etki ederseniz, etkilerde bulunursanız bir şekilde Stockfish hata yapacak. Çünkü seviye birdeyiz şu anda. Şuradan da gördüğünüz gibi. Dediğimiz gibi atını alıyor, kalesini aldık. Piyon sürüyoruz. Burayı dağıtmak istiyoruz. Dikkat ederseniz buralara büyük bir baskı uyguluyoruz. Devam ettik. Şunu da yiyip şuradan belki vezir yapacağız. Ve buradan rok yapıp buradan kaleyle saldırıp vezir çıkıyoruz ve böylece eğer yerse bir kale bir şey öne geçiyoruz. Ancak şuradan biz şah çekiyoruz ve oyunu bitirdik gibi olacak.
Seviye bir olduğu için çok hızlı oynuyoruz. Şah çekmeye devam edip dikkat ederseniz bunu ileriki safhalarda çok göreceksiniz. Ee, normalde şu piyon olmazsa şu hareket çok güzel oluyor. Şah buraya kaydığı vakit siz de bunu yiyorsunuz. Ve olayı bitirdik. Teşekkür ediyorum arkadaşlar. Şimdi bu oyunu e, seri şekilde bir müzik eşliğinde veya bir e, seri şeklinde inceleyeceğiz.